Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere ufak bir şey söylemek için açtım şu anda bu videoyu arkadaşlar. Arkadaşlar ben arkadaşlar ben ufak bir bir şey söyleyeceğim size. Arkadaşlar ben ufak bir çekiliş yapacağım. Bu çekilişte üç kişilik olacak arkadaşlar. Eğer ki ne çekilişi bu diye sorarsanız pet çekilişi arkadaşlar. Birinci olan, birinci olana bu beyaz vanilyalı e, dondurma vardı ya hani. Bu dondurma ayıcığını vereceğim birinci olan arkadaşlar. Birinci olan bunu kazanacak. İkinci olan, ikinci olan arkadaşlar binek ekmek kedi kazanacak. Üçüncü olan ise bu normal ekmek kediyi kazanacak arkadaşlar. Katılmak istiyorsanız şartlar sadece kanalıma abone olmak, videoma like atmak ve arkadaşlar yorumlara da P K X'de adınızı ve kodunuzu yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Adınızı ve kodunuzu yazmazsanız size ulaşamam ve petinizi de veremem arkadaşlar. O yüzden yazmanız gereken tek şey çekilişe katılıyorum. Adım, mesela adım adım ve kodum. Kodunuzu ve adınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir ve çekilişten de memnun kalırsınız arkadaşlar. O zaman bir dahaki, bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.